Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Musannif Hazretleri bu bölümde faydalı bilgiler vermeye devam ediyor. Bu bölümde de e, iftial babında görülen bir değişiklik var. İftial babında olan fiilin birinci harfi bazı özel harfler olduğu zaman e, yapılan bir değişikliğimiz var. E, şimdi bunu göreceğiz. Hemen ibaremize bakalım. Mizakane olduğu zaman ne olduğu zaman faül fiili, fiilin fası, yani birinci harfi. Fiilin faül fiili, yani fiilin birinci harfi nedir olduğu zaman harfen bir harf. Neden o harf? Min hurufil itbaki, itbak harflerinden. Fiilin faal fiili itbak harflerinden bir harf olduğu zaman. Evet, şimdi kitabımızda ne demiş? Ve izâ kâne faül fiili min ifteale. İftealeden olan fiilin faal fiili. Min ifteale ibaresinin olması gerekiyor. Ee, burada eksik olmuş. Evet, ve izâ kâne faül fiili min ifteale. Yani iftial babında olan bir fiilin faül fiili. Yani birinci harfi itbak harflerinden bir harf olduğu zaman. Şimdi ara cümle geldi. Parantez cümlesi. Cümleyi muteriza diyoruz buna. Ve hiye bu itbak harfleri, yani normalde cümle yasir olarak devam ediyor. Ama burada vehiyeden ve zaviye kadar bir ara cümle var. Vehiye bu itbak harfleri nedir? Esadu sattır ve dadu dattır ve ta'u tığdır ve za'u zığdır. İtbak harfleri sattat tığ zığdır. İftial babında olan fiilin birinci harfi itbak harflerinden bir harf olduğu zaman yasiru olur. Ta üfteale, iftealenin t'si nedir olur? Ta'en t olur. Yasiru da dönüşmek anlamı var. Yani dönüşür, intikal eder, dönüşür. İftalenin t'si t'ya dönüşür, t olur. Ki yani şöyle diyelim, iftalenin faal fiili itbak harflerinden bir harf olduğu zaman ki itbak harfleri sattat t z'dır. İftalenin t'si t olur. Veya ara cümleyi ayrıca da söyleyebiliriz. İftale babından olan e, fiilin birinci harfi itbak harflerinden bir harf olduğu zaman iftial babının t'si t olur. İtbak harfleri de sattat t z'dır. Nahvü stabera, istabera gibi ve starabe, ıstarebe gibi ve tarade, ittarade gibi ve zahera, izzahera gibi. Birinci örneğimiz sabera kelimesi. Sabera. E, iftial babına aktardığımız zaman başına hemze, birinci ile ikinci harf arasına t getirdik. İs, t, bera oldu. İs, t, bera. Söylenmesinde bir zorluk var mı? Var, değil mi? Evet, şimdi baktığımız zaman ne diyoruz? İftial babında olan fiilimizin birinci harfi e, itbak harflerinden bir harf olmuş, sat olmuş. Bu durumda ne yapıyoruz? İftialinin t'sini arkadaşlar t'ya çeviriyoruz. Ne diyoruz? Istabera diyoruz. Istabera. Evet. Bu şekilde e, birinci harf itbak harfi olduğu için iftalenin t'si ne yaptı? T'ya dönüştü.
İkinci örneğimiz darabe kelimesi. Darabe. İftial babına aktardığımız zaman iz terabe olmuş. İftalenin faul fiilinde, yani birinci harfi, iftial babına geçen fiilin birinci harfi ıtbak harflerinden bir harf olmuş, dat olmuş. Bu durumda iftalenin t'si t'ya dönüşüyor. İz darabe diyoruz. İzdarabe. Evet, üçüncü örneğimiz ittarade. Sülasisi darade idi. İftial babına aktardık. İd birinci harfi hemen yazıyoruz. T'yi getiriyoruz. Sonra diğer harfleri ilave ediyoruz. Ne oldu? İd terade oldu. Bakalım birinci harfimizde iftial babına geçen fiilimizin taradenin birinci harfi nedir? İtbak harflerinden bir harftir. T'dır. Bu durumda iftalenin T'si arkadaşlar ne yapar? T'ya dönüşür. Ne olur? İd da rade olur. İd darade. Ne oldu? Kelimede e, binanın yine son derslerinden hatırlayalım idgam kaidelerimizi. Yani iki harfi e, aynı olan iki harfi birbiri içerisine geçirmekten bahsetmiştik. Burada da böyle bir durum var. E, kelimede aynı iki harf yan yana gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. E, ne yapıyoruz? Birincisini ikincisine idgam ediyoruz. Yani şu t'yı diğer t'nın içine geçiriyoruz. E, içine geçirdiğimizin anlaşılması için de şu t'ya ne yapıyoruz? Bir şedde veriyoruz. Ne oluyor? İttarade oluyor. İttarade. Birinci tığ, birinci tığ ne oldu? İkinci tığın içine geçti. Buna idgam diyoruz. E, o e, birinci tığın ikinci tığın içinde gizlendiğini ifade etmek için de yazılışta bir şedde getiriyoruz. Zaten şedde bu işe yarıyor. Evet, ittarade olmuş oluyor. Bunu daha e, klasik usulle, usulle anlattığımız zaman ne diyoruz? Kelimede bir cinsten ittarade. Birinci cezimli, ikincisi fethalı. İddarade. Kelimede bir cinsten iki harf vaki oldu. Tığlar. Birincisi sakin, ikincisi müteharrik, harekeli. E, birincisini e, ikincisine idgam etmek e, vaciptir. Birincisini ikincisine idgam ettik. Yani şunu attık, ikincisini içine koyduk. E, müdgamdan bedel, müdgamün fih olan ikinci tığya bir de şedde verdik. Evet, müdgam nedir? İdgam edilen birinci tığdır. E, müdgamün fih yani kendisine idgam edilen, kendisine girdirilen ikinci tığdır. E, dolayısıyla şu müdgamdan yani birinci tığdan bedel, yani birinci tığının yerine şu ikinci tığya ne yaptık? Bir şedde verdik. Yani şu tığ gitti. Onun yerine e, onun e, ikinci tığ içinde gizlendiğini ifade etmek için ikinci tığya bir şedde verdik. Evet, ittarade oldu.
Evet, son örneğimiz itbak harflerinden olan son örneğimiz izzahera. Sülasisi zahera idi. İftial babına naklettiğimiz zaman ne olur? Hemen birinci harfi sonra t'yi ilave ederiz. İz, t, h, ra. Sonra diğer harfleri getiririz. İz, t, h, ra olur. Baktığımız zaman iftial babına aktarılan fiilin birinci harfi z olmuş. İtbak harflerinden z olmuş. Bu durumda iftalenin t'si t'ya çevrilir. Ne olur? İz, da, hera olur. Burada şöyle bir durum var. Ee, nedir? T'nın z'ya, z'nın da t'ya kurbi mahrecinden dolayı. Yani mahreçleri yakın olduğu için t'yı z'ya çevirdik. İz dahera demek zor olduğu için t'yı da z'ya çevirmişler. İz zahera olmuş. Yine yukarıdaki idgamının, idgamımızın aynısını yapıyoruz. Kelimede aynı iki harf yan yana gelmiş. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Bu durumda birinci harfi atarız, ikinci harfin içine geçiririz ve ikinci harfe şedde veririz. O giden z'ya işaret etmesi için ikinci harfe şedde veririz. İzzahera olur. Veya klasik usulle anlatalım. Önceden öğrenmiş tekrar edenler için. Kelimede bir iz zahera ya bakıyoruz. Kelimede bir cinsten iki harf vaki oldu z'lar. Birincisi sakin, ikincisi müteharrik. Birincisini ikincisine idgam ettik. Yani ikincisini şeddeledik. İdgam etmek demek bu demek. Ee, birincisini ikincisine idgam ettik. Müdgamdan bedel, müdgamün fih olan ikinci z'ya bir de şedde verdik. İzzahera oldu. Evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Zahera iftial babından iz tehera. Ee, İtbak harflerinden z olduğu için kelimenin birinci harfi iftalenin t'si t'ya dönüştü. İz dahera oldu arkadaşlar. Ee, bunu bu şekilde okumak da caizdir. İz dahera olarak da okuyabiliriz. Ya da t'ya, t ile z'nın mahreci yakın olduğu için t'yı z'ya çevirip e, z'ını z'yı z'ya idgam edip izdahera şeklinde de okuyabiliriz. Yani izdahera da caiz, e, izzahera da caizdir. Şu şekilde izzahera da caizdir. İkisi de okunabilir. Evet. Birinci kuralımızı anlamış olduk. İftial babının fail fiiliyle alakalı. İtbak harfi olursa ne oluyormuş? İftalenin t'si t'ya dönüşüyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Ve izakâne olduğu zaman fa iftale iftalenin faül fiili yani birinci harfi nedir olduğu zaman dalen dal, evzalen veya zel, evzaen veya z. İftalenin faal fiili yani birinci harfi iftalenin fası e, dal, zel veya z olduğu zaman yasiru olur. Ne olur? Ta iftale iftalenin t'si nedir olur? Dalen dal olur. İftalenin, iftalenin fası yani birinci harfi dal, zel, z olduğu zaman iftalenin t'si dal olur. İftalenin t'si dala dönüşür. Nahvüddema, iddema gibi ve iddekera, iddekera gibi. Öyle iddekera ki bir idgami zali, zilin idgami ile nereye? Fit, Fizzali zele. E, düzeltelim. Fittali dala. Evet, zelin dala idgamı ile, yani zeli dala kalbedip e, daha sonra idgamı ile şimdi göreceğiz. Vezdecera, izdecera gibi. Evet. Evet, kelimemiz D M A. E, iftalinin, yani iftal babına aktardığımız kelimenin birinci harfi ne olmuş? Dal olmuş arkadaşlar. İftal babına aktaralım. Ne olur? Hemen birinci harfini yazıyoruz kelimenin. İd diyoruz. Sonra iftalenin t'sini getiriyoruz. İd t. Diğer harfleri ekliyoruz. İd tema'a oluyor. E, iftalenin faul fiilinde, yani iftal babına aktarılan fiilin birinci harfi dal olmuş. Bu durumda iftalenin t'si neye dönüşüyor? Dala dönüşüyor. Ne oluyor? İd dema'a oluyor. İd dema. Bundan sonra direktmen idgam kaidemiz devreye giriyor. Kelimede aynı iki harf yan yana gelmiş. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Bu durumda birincisi ikincisine idgam olunur. Yani birincisi atılır, ikincisine bir şedde verilir. Bu şekilde ayrı ayrı yazılmaz da iki harf bir harfmiş gibi yazılır. İddemea olur. Veya klasik ifadeyle iddemea, kelimede bir cinsten iki harf vaki oldu daller. Her ikisi müteharrik değil. Birincisi sakin, ikincisi müteharrik. Birincisini ikincisine idgam ettik. Müdgamdan bedel müdgamın fih olan ikinci dale bir de şedde verdik. İddeme'a oldu. Evet. Diğer bir örneğimiz zecera. Evet, zecera iftial babına aktaralım. Ne olur? Kelimenin hemen birinci harfini yazıyoruz. İz diyoruz. Sonra iftalenin t'sini getiriyoruz. Sonra geriye kalan iki harfi ekliyoruz. İz tecera oluyor. E, iftial babına aktarılan fiilin birinci harfi dal, zel, z harflerinden z olmuş burada da. Ne olur bu durumda? İftalenin t'si dale dönüşür. Ne olur? İz decera olur. Evet, izdecera şeklinde ne yapıyoruz? T'yi dale çeviriyoruz. Başka bir kaidemiz yok burada. Evet, yine diğer bir örneğimiz zekera. Evet, iftial babına aktarıldığı zaman iz diyoruz. Kelimenin birinci harfini söylüyoruz. Sonra iftalenin t'sini getiriyoruz. İz t. Geriye kalan iki harfi de ilave ediyoruz. İz t, k, ra oluyor. Kelimenin, yani iftial babına geçen fiilin, kelimenin birinci harfi zel olmuş. Bu durumda ne yapıyoruz? İftalenin t'sini dale dönüştürüyoruz arkadaşlar. İz dekera oluyor.
Dalin zele, zelin de dala kurbi mahrecinden dolayı, yani mahreçleri yakın olduğu için e, iz dekera diye söylemek e, lisana ağır geldiği için daha hafif olsun diye ne yapıyoruz? Zeli dale kalbediyoruz, yani çeviriyoruz. Ne oluyor? İd dekera oluyor. İd dekera. Yine buradan sonra idgam kaidemiz devreye giriyor. Kelimede aynı e, iki harf yan yana gelmiş. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Bu durumda birincisini ikincisine idgam ederiz. Yani şeddeleriz. Evet, yani birincisini ikincisinin içine gizleriz. E, ayrı ayrı yazmamak için. Ne olur? E, bir ikincisine yani şedde veririz. İddekera olur. Klasik anlatımda iddekera kelimede bir cinsin iki harf vaki olduğu daller. Birincisi e, sakin, ikincisi müteharrik. Birincisini ikincisine idgam ettik. Müdgamdan bedel müdgamül fih olan ikinci dale bir de şedde verdik. İddekera oldu. Evet, şimdi kelimemiz zekera, iftale naklettik. İz tekera. E, iftalenin fasında zel olduğu için iftalenin t'sini dale kalbettik. Ne oldu? İzdekera oldu arkadaşlar. Bunu bu şekilde okumak da caizdir. Yukarıda olduğu gibi, yani izzahera diyebildiğimiz gibi e, izdahera da diyebiliyoruz dedik. E, burada da yani iddekera diyebildiğimiz gibi izdekera şeklinde de okuyabiliriz. Yani dalın zele mahreci yakın olduğu için zeli dala kalbettik şeklinde devam etmiyoruz. Zeli dala kalbetmiyoruz. Bu şekilde yani iddekera değil de izdekera şeklinde de okuyabiliyoruz. Bu da caiz bir okuyuştur. Evet, üçüncü kaidemize geçelim. Ne oldu şimdi? İftalenin faal fiilinde dal, zel, z harflerinden birisi olduğu zaman iftalenin t'si dal oldu. Ve izakerne olduğu zaman fa'hü iftal babının fael fiili, yani birinci harfi veya fa'sı diyebiliriz. Yani birinci harfi vaven vav, ev ya en veya y, ev sa en veya s. İftal babında olan fiilin birinci harfi vav, y, s harflerinden birisi olduğu zaman kulibet kalbolunur, değiştirilir, değişir. El vav vav, vel ya ve y ve sa s neye ta en t y. İftalenin fa'sı yani birinci harfi vav, y, s harflerinden birisi olduğu zaman vav, y, s, t, y kalbedilir, çevrilir. Sümme üdgimet sonra idgam edilir. E, bu t idgam edilir. Nerede? Fi ta iftale, iftalenin t'sinde. Sonra bu t iftalenin t'sinde idgam edilir. Veya iftalenin t'sine idgam edilir, girdirilir, geçirilir diyebiliriz. Nahü tesega ittesega gibi ve tesera ittesera gibi ve tegara ittegara gibi. Evet, birinci kelimemiz vega. Evet, iftal babına aktarıldığı zaman ne olur? Birinci harfi hemen söyleriz.
Sonrasında iftalin t'sini ilave ederiz. İv, T, G şeklinde fiilimiz ortaya çıkar. İv, T, G. Evet, burada ne olmuş? İftial babından olan fiilin birinci harfi vav, y, s harflerinden vav olmuş. Bu durumda ne olur? İftialinin t'si e, veya düzeltelim, vav, y, s ne yapar? T'ye çevrilir demiştik. E, dolayısıyla vav'ı atarız. Ne yaparız? Vav'ı t'ye çeviririz daha doğrusu. İt, tega olur. İt, tega. Evet, yine ne yapar? İdgam kaidemiz devreye girer. Kelimede bir cinsten iki harf vardır. Yani aynı harf yan yana gelmiş iki aynı harf. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Birincisini ikincisine idgam ederiz. Yani ikinci harfi şeddeleriz. İttega olur. Veya klasik anlatımla it tega. Kelimede bir cinsten iki harf vaki oldu t'ler. Birincisi sakin, ikincisi müteharrik. Birincisini ikincisine idgam ettik. Onu attık. E, ikincisinin içine geçirdik yani. Müdgamdan bedel müdgamün fih olan ikinci t'ye bir de şedde verdik. İttega oldu. Evet. İkinci örneğimiz yesera. Yesera. İftial babına aktardığımız zaman ne olur? İ, T, sera olur. İ, T, sera. Evet. İftial babında olan fiilin birinci harfi vav, y, s harflerinden y olmuştur. Bu durumda bu y t'ye çevrilir. Kulibet demiştik. Çevrilir, kalbedilir yani çevrilir. Ne olur? İt, tesera olur. Kelimede aynı iki harf yan yana gelmiş. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Bu durumda birincisi atılır. İkincisi şeddelenir. İttesera olur. Evet, klasik anlatımla kelimede bir cinsten iki harf vaki oldu t'ler. Birincisi sakin, ikincisi müteharrik. Birincisini ikincisine idgam ettik. Müdgamdan bedel müdgamün fi olan ikinci t'ye bir de şedde verdik. İttesera oldu. Evet, son örneğimiz segara. Evet, segara. İftale aktardığımız zaman hemen birinci harfi yazıyoruz. İs. Sonra t'yi getiriyoruz. İste. Sonra kalan iki harfi getiriyoruz. İstegara oldu. İftial babında olan fiilin birinci harfi vav, y, s harflerinden s olmuştur. Bu s t'ye çevrilir. Ne olur? İt tegara olur. Kelimede aynı iki harf yan yana gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekelidir. Bu durumda birincisi atılır, ikincisi şeddelenir. İttegara olur. Klasik anlatımla kelimede bir cinsten iki harf vaki oldu t'ler. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Birincisini ikincisine idgam ettik. Müdgamdan bedel müdgamün fih olan ikinci t'ye bir de şedde verdik. İttagara oldu.
Evet, bu da son kuralımızın son örneğiydi arkadaşlar. Şimdi o zaman e, ne öğrendik? İftial babından olan fiilin birinci harfi ıtbak harflerinden biri olduğu zaman, yani satta tığzı olduğu zaman iftalenin t'si t'ya dönüşür. Dal, zel, z harflerinden birisi olduğu zaman iftalenin t'si dale dönüşür. E, vav, y, s harflerinden birisi olduğu zaman birinci harf. Burada bir değişiklik var. E, bu harfler T, T'ye dönüşüyor. Vav, y, s, t'ye dönüşür. T de bu iftalenin t'sine idgam edilir, geçirilir. İttega, ittesera, ittegara'da olduğu gibi. İttega'da sonunda y olması gerekiyor. Burada ittega şeklinde. Evet, yine e, Kur'an-ı Kerim'den örneklerimize bakıp dersimizi bitirelim. Yine Zehra Seven'in kitabından e, bir araya getirilmiş örnekler. Kur'an-ı Kerim'den örnekler. Yusuf kırk beş ki bu e, iftalenin t'si arkadaşlar ihtisas sınavında, yazılı sınavında mutlaka çıkan bir, yani bir soru çıkabiliyor. E, çıkması kuvvetle muhtemel diyelim. E, ve burada Kur'an-ı Kerim'deki bütün örnekler bir araya getirilmiş. O yüzden e, özellikle sınava girecek e, hocalarımız, arkadaşlarımız inşallah Kur'an-ı Kerim'den bu örneklere bakabilirler. Bakarlarsa iyi olur diyelim. Yusuf kırk beş ve dekere ba'de ümmetin. İddekera nedir? İftial babındandır. Bir topluluktan sonra hatırladı. Evet. Vas, e, Taha kırk bir. Vestana'tuke li nefsi. Ben seni kendim için seçtim. İstana'tuke. Yine iftial babındandır. Fatır otuz yedi. Ve hum yesdarihune fiha. Onlar orada yardım isteyeceklerdir. Yesdarihune iftial babındandır. Kamer sekiz. Ve galü mecnunun vezdücir. Maksut'taki izdecera e, kelimemiz. Evet, burada gelmiş. Evet, şu izdecera. Evet, engellenmişti anlamında. O bir delidir demiştiler ve böylece onu engel, e, o engellenmişti. Üzdücira nedir? İftial babındandır. Kamer yirmi yedi. Fertegibhum vestabir. İstabir yine e, iftial babındandır. Artık sen onları gözle ve iyice sabırlı ol. Maide iki. Ve izâ halaltüm fesdadü. İhramdan çıktığınızda ise artık avlanın. İsdadü iftial babındandır. Hümeze yedi. Elleti teddali'u alel efide. Evet, teddali'u iftial babındandır. Öyle bir şey ki kalplerin merkezinin üzerine kadar çıkacaktır. Teddali'u çıkacaktır. Hac yetmiş beş. Allahu yastafi minel melaiketi rusula. Allah meleklerden de bir takım elçiler seçmektedir. Yastafi seçmektedir. İftial babındandır. Ali İmran kırk dokuz. Ve ünebbiyüküm bima te'kulune ve ma teddahirune fi buyutikum. Evet, teddahirune iftial babındandır. Biriktirmiş olduklarınızı da anlamında. Evet, yemekte olduğunuz şeyleri de evlerinizde biriktirmiş olduklarınızı da size haber vereyim.
Evet, İsa Aleyhisselam'ın sözü olması lazım. Evet, Ali İmran elli yedi. Lev yecidûne melce'en ev megaratin ev müddehalen. Müddehalen nedir? İftial babından girilebilecek bir yer anlamında. Eğer bir sığınak ya da mağaralar veya girilebilecek bir yer bulsalardı. Evet, yine Araf otuz beş. Femen ittega ve esleha felâ hâfun aleyhim ve lâhum yahzenun. Femen ittega. İttega yine buradaki ittega fiilimiz burada gelmiş. Evet, e, hakkıyla sakınmak anlamında. Artık her kim hakkıyla sakınır ve islahta bulunursa işte onlar üzerine hiçbir korku yoktur ve ancak onlar mahzun olmayacaklardır. Son olarak En'am yüz on dokuz ve kad fessale leküm ma harrama aleyküm illa mezdurirtüm ileyh. Üzdurirtüm, mecbur bırakıldığınız anlamında iftial babındandır. Halbuki o kendine kendisine mecbur bırakıldığınız şeyler dışında üzerinize neleri haram etmiş olduğunu gerçekten size tefsilatlı bir şekilde açıklamıştır. Evet, bu şekilde arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'deki e, iftial babından olup değişikliğe uğramış olan fiilleri görmüş olduk. Önemliydi. İnşallah sizler de teker teker bakıp oradan e, tekrar etmiş, müzakere etmiş olursunuz. Evet, devam edeceğiz kaldığımız yerden. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.